En iyisi bir üstüme gireyim, çok fakirim. Aa, yeni bir zengin komşu çalışmış bir dakika. Bir bakayım oraya. Belki bana para verebilir. Verir mi acaba? İlk böyle bir yavaş yavaş gideyim. Akşam en iyisi bana vermezse onu soyarım akşam. Abi, çok güzel bir yer. Bakayım ne yapıyor. Yavaş yavaş. Bir de Umut'muş. Tak tak tak.
Kim o?
Ben.
Gel. Sen kimsin?
Bana para ver. ver.
Kaybol. Kaybol.
Lütfen.
Kaybol lan. Kaybol lan. Kaybol.
Lütfen.
Hayır.
Tamam tamam tamam. Tamam. Sen uyuyacağım ben sana söyleyeyim. Ben uyuyorum.
Ay birazcık uyuyayım.
Şimdi görürsün. Bana para vermeyi verirsin. Ben uyusun. Kapıyı da kilitlememiştir inşallah. Bakayım bir. Bu akımı açabilir miyim? Oh! Açıldı. Ben gideyim de. Hemen bir. Buradan biraz daha su içeyim. Evet, buradan biraz daha. Uyu, evet. Oo, zümrütler. Altınlar. En iyisi bir tane daha. Biraz daha su. Ama şimdi kaçayım. Hadi evet, kaç kaç. Yok. Neyse olmaz yolunda bir Dur, dur, dur. Oh be, her şeyi de sandığıma koydum. Şimdi ondan biraz daha, ondan bir. Şimdi o görür. Onu bir döveceğim. İlk önce bu zümrütlerle
Sandık! Sandık! Eşyalar! Ya kim aldı? Acaba paraları mı çalınmış? Yok ya, bir şey yok. Ya ama çalınmış çalınmış.
gizlenelim, biraz gideyim. Ben gideyim. Kaç kaç kaç. Hemen bak.
Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada sen?
Sen şaşırmamazsan bir şey yapabilir miyim?
Hayır, bir tek su içebilirsin. Gel su iç.
Hayır, burada biraz burada kal. Çık çık. Ahaha.
Ya ben açarım. Kilit anahtarı var bende. Ne oluyor sana?
Tamam tamam tamam.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Tamam.
Çık.
Vurma bak, çıkmam.
Çıksana. Çık çabuk. Hey. Tamam hadi ne yapıyorsan yap.
Ne?
Ne yapıyorsan yap hadi. Bari fakire bakayım. Ana fakir.
Ne?
Sen nasıl bunları nereden buldun?
Ne?
Bu eşyaları.
Arkadaşın gelmişti, ben vermişti.
Arkadaş.
Memleketten.
Yemin et. Fakir evine oturmaya gelebilir miyim?
Yemin.
Fakir. Fakir oturabilir miyim ya yani?
Hayır.
Lütfen.
Sen beni kovmuştun.
Yok kovmayacağım. Sadece oturacağım. Bir iş teklifi yapacağım.
O zaman bana bir tane elmas kılıç vereceksin.
Kaçma lan, tamam.
Ver.
Vurursam bak seni döverim. Bak bana elmas kılıç var. Anladın mı?
Git.
Aha. Aha. Gel sana bir tane elmas kılıç vereceğim. Gel. Dur sana bir tane elmas kılıç vereyim.
Ver.
Gidelim. Şöyle bir tane elmas kılıç. Sakın gelme fakir. Kapım da zaten kilitli.
Neymiş?
Kapım kilitli, giremez.
Yine kılıçla atarım.
Ya giremezsin, olabilir. Çok kilitli. Üç tane kilitli. Şş, ne oluyor? Çık dışarı.
Aç.
Kılıç vereceğim, git.
Ver.
Evine git. Git evine lan.
Hadi ver.
Yeter sana. Git evine.
Hadi ver.
Git evine.
Hadi ver.
Evine git.
Tamam tamam ya.
Chest'ine koyacağım.
İstemiyorum chest'ini.
Koyacağım.
Hii! Bunlar hepsini kim verdi yine?
Ya memlekette vermişti.
Senin memleketin başbakan mı?
Hayır.
E ben cumhurbaşkanıyım. Nedir seni? E, Cumhurbaşkanıyım lan.
Yalan atma.
İstersen internete bakalım. İstersen sana gel chest'ine koyuyorum.
Ya ver. Zoruna gitmesin, memlekette bir arkadaşımın karavanı da vardı.
Karavanı?
Evet. Bana vermişti.
Karavan.
Evet.
Nerede karavan?
Onu aldı. Ama güzel.
Dın. Dın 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 dın.
Şimdi artık ona dalabilirim. Ölüm vakti.
Ben bu kapımı hem üstten çık çık hem ortadan hem alttan.
Yine girelim. Elmas kılıcı çok sert bir maddedir. Zümrüt almayı açayım. Bir tane zümrüt alayım, ona kapıyı açarım. Ama çok zor geldi. Açayım. Beni görmesin. O beni görmesin. Görme beni.
Ben bir su içeyim. Sanki orada birisi var. Hii! Hayır. Hayır, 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 hayır. Kaç, gel buraya. Kaç gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Gelsene lan. Gel buraya.
Tamam tamam.
Ya gel. Gel.
Çık çık çık.
Atacağım sonuçta ben.
Git lan, git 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 git.
Ha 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 ha.
Git.
Ha sen kime artistlik yapıyorsun?
Git.
Yeter sana. Ba yeter.
Tamam.
Kırarım açıklarını. Yo yeter sana.
Ver.
Hem hattım. Ne?
Ne yaptın?
Koş koş ulan. İ i i. Ha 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 ha.
Gel lan buraya.
Öldürelim ulan seni.
Aha. Al sana.
Ay ay vuramıyorum. Vuramıyorum vuramıyorum vuramıyorum.
Omuzum gitti. Ha ha. Ha ha ha.
Yok gel.
Git git. Git bak.
Gitmeyeceğim ulan.
Git. Ya git.
Sen öleceksin lan.
Öldürme.
Yeter sana oğlum. Bu haracı yeter sana. Tüm oyundan gitti.
Gel lan. Git. Bir daha gelme. Abi yok. Öldüreceğim seni.
Ben seni öldürmem.
Aa, aa, aa. Gel. Çok güzel. Oh, havadasın.
Lütfen vurma. Lütfen vurma.
Aa.
Lütfen vurma. Öleceğim, öleceğim.
Aa.
Hayır.
Ve son buluyor. Öldü ve oyundan çıktı. Bye, öpüyorum.
Arka